Evet, Mobile Legends Bang Bang'de sonunda Aspirant'ın ücretsiz bilet etkinliği gelmiş bulunmakta ve tabii ki de Star kostümlerinden Ekim ayı geldiği için ilk gelen kostüm Eudora'nın kostümü oldu. Gördüğünüz gibi görevler burada ne diyor? 500 elmas harcarsan toplamda yükleyip sana toplamda 13 tane çekiliş hakkı vereceğiz diyor. Bir tane de çekiliş hakkı tabii ki de erken kayıt olduysanız oradan gelmekte. Tabii ki de ben 550 elması nerede harcayacağım? Tabii ki de yıldız üyelik alacağım. Hem oradan harcamış olacağım. Hemen yükledim geldim bu arada. Kıydım parayı yine. Şimdi buradan 440 elmaslık bir harcama yapıyoruz. Kalanını da tahminen farklı yerlerden alacağım. Bu arada tabii ki de kostümün skill efekti gösterimlerinde video sonunda gösteririm rahatlıkla. Bu arada abi kostüm mükemmel olmuş.
Kendine güvenmediğin için utanmalısın.
Eudora mainseniz eğer garanti alınması gereken bir star kostümlerden bir tanesi. Efektleri de çok iyi bu arada. Tabii ki de onu oyun sonunda, daha doğrusu video sonunda göstereceğim. Bu arada en karlı şeylerden biri bu yıldız üyelik. Çünkü sadece kostüm vermekle kalmayıp bir sürü şey vermekte. Şimdi kalan elmaslarımızı da ben bu üsse dönüş efektinde harcayacağım. Çünkü alınabilecek başka bir şey doğru düzgün 60 elmasa yani yok. Bir bakalım şansımıza belki 4 tane çekersek verir diye umuyorum da başını verir. Yani nerede verir 1.5-2K elmas harcamadıktan sonra üstü ışınlanma efektini. Şimdi şunları bir serice bir toplayalım. 2, 4, 4 daha 8, 9, 10, 13 tane. Bir tane de daha öncelerden ben alıp direkt onu çekmiştim. Toplamda 14 tane size çekiliş hakkı tanıyor. Daha önce de bir tane de şeyden çekmiştim. Bu arada bir tane daha almak için burada 2500 elmas harcaman gerekiyor diyor. O kadarını da kusura bakma Mobile Legends harcayamam. Yani çok fazla. Belki düzgün bir etkinlik gelirse ilerleyen zamanlarda tekrar alırım elmas, oradan harcarım. Bir onu çekeyim dedim direkten tekte. Ne çıkacak acaba? Bir bakayım. Oo, Gece Kuşu Natalia. Güzel, sevdiğim kostümlerden bir tanesi. Bu arada spesyal kostüm. Nana'nın epik kostümü olmasaydı daha iyiydi ama neyse, sağlık olsun diyelim. Toplamda 2, 4, 5 tane kostüm vermiş. 3'ü bende olduğu için diğerlerini parça olarak verdi. Yani toplamda 10 çekilişe 5 kostüm çok iyi. Cidden hakkını vermiş diyebilirim. Şimdi geriye kaldı zaten 4 tane daha çekiliş hakkım. Onları da seri bir biçimde çekeyim. Yine düzgün bir şey vermedi. Şeker verdi. Evet, üçüncüsünü çekiyoruz. 10 parça. Yeah diyebilirim. Daha demin 5 tane kostüm verdi neticede. Yani yine onun yerine burada şu 4 çekilişte de bir tane şey verse güzel olurdu. Yani bu etkinlikten ne kazandık? Mekanik bebekle gece kuzgunu.
diyebilirim. Yani daha doğrusu 5 kostüm de işte indirdi. Şu kostümlere bir bakalım. Şu kostümlere bir hatırlamak için küçük bir bakayım. İlk verdiği kostüm buydu. Natalie'nin spesyal kostümü. Gayet şık bir kostüm.
Bana hedefimi
Şimdi ikinci kazandığımız kostüm neydi? Nana'nın aynen bu kostümü. Yine güzel bir kostüm. Yani Nana mainseniz falan belki iş yapar ama farklı bir epik verseydi tabii daha fazla sevinirdim diyebilirim. Yani kıssadan ise ne elde ettik? 550 elmasa toplamda Eudora'nın kostümü, üstüne bir tane spesyal kostüm, üstüne bir tane de epik kostüm elde ettik. Bence çok çok iyi bir kerdeyiz yani. Bence çok iyi. Yani 550 elmasa 3 tane kostüm bence uygun yani, tanesi 150 elmasa falan denk geliyor. Tabii ki bunlardan bir tanesi de epik kostüm yani. Bu arada şu star kostümün hızlıca bir şeylerini göstereyim. Skill efektlerini. Doğuşu bu şekildeydi. Hoş gözüküyor yani süzülmesi falan, hani şu gidişindeki efekt falan gayet iyi gibi kostümü oturmuş. Pelerini falan havalanıyor. Gayet güzel bir tasarım olmuş diyebilirim. Yani alınabilir. Bir base efekti var mı ona bir bakalım. Maalesef base'e ışınlanma hareketi ekstra olarak koyulmamış. Şimdi ilk skillini bir deneyelim. Gayet güzel bir ilk skill var. Şunu bir maksimum seviyeye bir çekeyim. Hemen şu skill'leri pıt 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 dolduralım. Bu arada artık bir abone olun da. Hadi bakayım aşağıdan bir abone olun. Ondan sonra devam ederiz. Bir abone olun, bir like atın, bir yorum yapın. Biz de yükselelim değil mi? Ama ultisinin şey efekti çok mükemmel bu arada. Bayağı şatafatlı. Q'su olsun. Ya birinci skill olsun, ikinci skill olsun. Skill efektleri de gayet güzel yapılmış bir tane kostüm olmuş. Kostüm tanıtımımız da bu kadardı. Aspirant etkinliği de bence gayet kerli geçti. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. İnşallah size daha güzel şeyler çıkar.